Selamun aleyküm arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlarım, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri sorarsanız şükürler olsun iyiyiz. Şöyle sisli bir havaya uyandık bugün. Sis var. Ben ineklerimi sağmaya gideceğim arkadaşlarım. Bu sisli havada böyle kazlarımız burada. Daha salmadım onları. Oo, çok bağırdım. <laughs> Köpeklerimiz orada. İkisi yatıyor burada. Günaydın. Günaydın benim inekçiklerim. <laughs> Sen ne yapıyorsun oğluşum gene? Laf dinlemiyorlar işte. Laf dinlemiyor bunlar. <laughs> Ne oldu? Güzel kız. Kara kız. Evet, ineğimin birini içeri koymuştum. Bunlar burada yatsın dedim. Yağmur akşam çisiliyordu bayağı bir. Bu kızım da orada. Hadi kızım git kapıya doğru. Git git git. Geliyorum açacağım. Geç kızım yerine. Geç. Bağladım bunu sağım arkadaşlarım. Öbürünü de alalım içeri.
Gel kızım bakalım. Gel. Hı. Gel. Sen gelme, sen dışarıda yiyeceksin. Hı. Dur kızım sen orada. Evet arkadaşlarım, tanalarımın yemlerini de verelim. Dur, dur ama vurma kafayı. Dur. Yiyin bakalım. Bıdıklar sizi. Evet, şimdi de bu kara kızımı yemleyeyim bir. Geç kızım da yemini verelim. Hadi anne. Hadi yürü yürü kızım gel. Teknene yürü. Yemini ye kızım. Kara kız güzel kız. Evet arkadaşlarım, şimdi de bu kızımı taktım site. Ne yapan oraya yem dökülmüş, yem mi yersin? Ye kızım.